Beyefendiler, size şimdi söyleyeceğim şey belki de ilk anda fazla basit görünecek. Mutfağınızın bir köşesinde duran zeytinyağı şişesinin doğru birkaç malzemeyle birleştiğinde erkek hormon sağlığını destekleyen güçlü bir yardımcıya dönüşebileceğini söylesem ne düşünürdünüz? Evet, her gün kullandığınız aynı zeytinyağı. Pahalı takviyeler olmadan, karmaşık diyetlere gerek kalmadan, yalnızca birkaç dakika içinde hazırlanabilen tamamen doğal bir karışım. Yıllardır özellikle ileri yaş erkek sağlığı üzerine çalışan bir hekim olarak vücudun aslında ne kadar güçlü bir iyileşme kapasitesine sahip olduğunu defalarca gördüm. Yaş ilerledikçe enerji azalmasının, isteğin düşmesinin ya da gücün zayıflamasının kaçınılmaz olduğunu düşünmeniz çok normal. Çoğu erkek böyle hissediyor. Fakat gerçek şu ki hormonlarınızın nasıl çalıştığı büyük ölçüde yaşam tarzınız tarafından şekillenir. ellili yaşlardan sonra hormon seviyeleri doğal olarak her yıl düşer. Ama bu düşüşün hızı bazen yalnızca küçük alışkanlıklarla bile değişebilir. İşte bu noktada zeytinyağı ile hazırlanan doğal kombinasyon devreye giriyor. Birazdan size bu karışımı oluşturan dört basit malzemeyi, neden bu kadar etkili olduklarını ve en iyi ne zaman tüketmeniz gerektiğini adım adım anlatacağım. Ve son malzemeye geldiğimizde yalnızca hormon dengesine değil, kan dolaşımınıza ve prostat sağlığınıza da şaşırtıcı derecede güçlü bir destek sağladığını göreceksiniz. Hazırsanız şimdi bu doğal yaklaşımın perde arkasını birlikte keşfedelim. Beyefendiler, çoğunuz altmış yaşından sonra yaşadığınız değişiklikleri doğal bir düşüş olarak kabul ediyor. Enerjinin azalması, isteğin zayıflaması, uyku düzeninin bozulması ya da gün içinde çabuk yorulma. Bunların hepsi tanıdık, değil mi? Tıbbi olarak testosteron seviyesinin elli yaşından sonra yılda ortalama yüzde bir civarında düştüğünü biliyoruz. Fakat çoğu erkeğin bilmediği bir gerçek var. Bu düşüşün hızı herkes için aynı değildir. Bazı erkeklerde süreç çok yavaş ilerlerken bazılarında daha hızlı gerçekleşir ve bu farkın en önemli nedeni genetik değil, günlük yaşam alışkanlıklarıdır. Vücudumuzdaki hormon üretimi tıpkı bir orkestra gibi uyum içinde çalışır. Beslenme düzeniniz, stres seviyeniz, kan şekeri dengeniz ve gece uykunuz bu orkestranın ritmini belirler. Eğer stres çok yüksekse, kan şekeri sık dalgalanıyorsa ya da gece uykusu yeterince derin değilse bu ritim kolayca bozulur.
Ritim bozulduğunda da hem hormon üretimi zayıflar hem de vücudun dolaşım sistemi gereken desteği veremez hale gelir. Bu yüzden bazı erkekler yetmiş yaşında bile hala güçlü ve enerjik görünürken bazıları elli beşte bile kendini yorgun hisseder. Fark çoğu zaman vücudun aldığı besinsel destek ve kan damarlarının ne kadar sağlıklı olduğudur. İşte tam da bu nedenle birazdan paylaşacağım dört doğal bileşen önem kazanıyor. Bu malzemeler vücudun kendi dengesini bulmasına yardım eder, dolaşımı destekler ve gece boyunca çalışan hormonal döngünün daha verimli işlemesini sağlar. Şimdi bu süreci en güçlü şekilde etkileyen ilk doğal bileşene geçelim. Birinci malzeme sarımsak ve stresin görünmez etkilerinden koruyan doğal kalkan. Şimdi beyefendiler, çoğunuzun şaşıracağı ilk malzemeye geliyoruz. Evet, mutfağınızda her gün kullandığınız o sade sarımsak aslında erkek sağlığı için düşündüğünüzden çok daha güçlü bir destek sunuyor. Sarımsağı ezdiğinizde ortaya çıkan alisin adlı özel bir bileşik bulunur. Ve en önemlisi, alisinin tam olarak aktif hale gelmesi için sarımsağın yaklaşık on dakika beklemesi gerekir. Bu kısa bekleme süresi bile sarımsağın gücünü kat kat artırır. Peki alisin neden bu kadar önemlidir? Çünkü alisin vücuttaki en zorlu hormon düşmanlarından biri olan kortizolü azaltmaya yardımcı olur. Kortizol stres hormonu olarak bilinir ve testosteronla adeta ip çekme yarışı içindedir. Kortizol yükseldiğinde testosteron doğal olarak düşer. Birçoğunuzun yıllar içinde hissettiği huzursuzluk, çabuk yorulma, isteksizlik ve sinirlilik çoğu zaman bu dengenin bozulmasından kaynaklanır. Sarımsak yalnızca stres hormonunu azaltmakla kalmaz. Aynı zamanda damarlara esneklik kazandırır. Kanın daha rahat akmasını sağlar, bu da oksijenin tüm vücuda daha güçlü ulaşmasına yardımcı olur. Göğüs bölgesinden karın bölgesine, oradan da pelvik bölgeye kadar dolaşımın güçlenmesi, işte bu erkeklerde ereksiyon gücünü destekleyen en temel mekanizmalardan biridir. Geçtiğimiz yıl kliniğime gelen altmış sekiz yaşındaki Hasan Bey'i hatırlıyorum. Günlük stresin onu nasıl tükettiğini anlatıyordu. Bir süredir güç kaybı, isteksizlik ve yorgunluk hissediyordu. Sarımsağı düzenli bir protokolle kullanmaya başladıktan birkaç hafta sonra bana şöyle söyledi.
Doktor hanım, yıllardır hissetmediğim bir sakinlik ve güç geri gelmeye başladı. Bunun sebebi basit. Vücut stres altında değilse hormon üretimi yeniden dengeye kavuşur. Sarımsak bu dengeyi destekleyen en doğal yardımcılarımızdan biridir. Şimdi karışımımızın ikinci güçlü bileşenine geçelim. İkinci malzeme taze limon suyu ve vücudu arındıran doğal bir destek. Şimdi geldik ikinci güçlü bileşenimize. Mutfağınızda neredeyse her gün gördüğünüz sade ama etkisi büyük olan o limon. Beyefendiler, çoğunuz yemeklerden sonra yaşanan ağırlığı, öğleden sonra düşen enerjiyi ve bazen nedensiz gelen halsizliği bilirsiniz. Bu durumların önemli bir kısmı kan şekerindeki dalgalanmalardan ve hücrelerimizin maruz kaldığı oksidatif stresten kaynaklanır. Limon suyu tam da bu noktada devreye girer. Limon yüksek miktarda C vitamini içerir. C vitamini hücrelerinizi adeta bir koruyucu kalkan gibi sarar. Hormon üreten hücreler tıpkı evinizdeki küçük bir motor gibi sürekli çalışır ve zamanla yıpranabilir. C vitamini bu motorun üzerindeki pası temizler, fazla yükü hafifletir ve işleyişin daha dengeli olmasını sağlar. Ama limonun asıl gücü burada bitmiyor. C vitamini vücutta nitrik oksit üretimini artırır. Nitrik oksit, damarları rahatlatan ve kanın daha akıcı hale gelmesini sağlayan bir moleküldür. Bunu su borularının genişletilmesi gibi düşünebilirsiniz. Borular genişlediğinde su daha rahat akar. Aynı şekilde damarlar rahatladığında kan akışı tüm vücutta daha güçlü bir dolaşım sağlar. Daha güçlü dolaşım ne anlama gelir? Daha stabil enerji, daha sakin bir ruh hali, daha iyi oksijenlenme ve elbette erkeklerde daha güvenilir bir performans. Bir de önemli bir ayrıntı var. Limon suyu tek başına faydalıdır. Ancak zeytinyağı ile birleştiğinde etkisi daha da artar. Zeytinyağındaki sağlıklı yağlar C vitamininin emilimini yükseltir. Bu da limonun hücrelerinize ulaşan etkisini güçlendirir. Porsiyon konusunda da endişe etmeyin. Bir çay kaşığı kadar taze limon suyu bile bu faydaları başlatmak için yeterlidir. Şimdi vücudunuzu yeniden canlandıran üçüncü bileşene geçelim. Üçüncü malzeme zencefil ve vücudun doğal enerji kıvılcımı. Şimdi beyefendiler, üçüncü güçlü bileşenimize geliyoruz. Birçoğunuzun kış aylarında çayına eklediği, bazen mideyi rahatlatmak için kullandığı o tanıdık kök zencefil.
Zencefil, yüzyıllardır farklı kültürlerde erkek sağlığını desteklemek için kullanılan doğal bir bitkidir. Eskiler zencefili bedeni uyandıran kök olarak tanımlardı. Bugün modern tıp bu tanımın hiç de abartılı olmadığını gösteriyor. Zencefilin erkek hormon sistemini desteklemesinin birkaç nedeni var. İlk olarak zencefil vücutta iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Testosteronun büyük kısmı testislerde üretilir. Bu bölgede oluşan hafif ama uzun süreli iltihaplanma üretim sürecini sessizce yavaşlatabilir. Zencefil bu yangını yatıştıran doğal bir soğutucu gibi çalışır. İkinci olarak zencefil kan şekerinin daha dengeli kalmasına yardımcı olur. Gün içinde yaşanan dalgalanmalar sadece enerjinizi değil, hormon üretim ritminizi de etkiler. Zencefil bu ritmi daha stabil hale getirir ve üçüncü önemli etki kan dolaşımını doğrudan artırmasıdır. Zencefil damarların içinde daha rahat bir akış sağlar. Bu da hormon üreten hücrelere giden besin ve oksijen miktarını artırır. Daha iyi beslenen hücreler daha verimli çalışır. Bu yüzden pek çok erkek zencefili düzenli olarak kullanmaya başladığında şu ifadeyi dile getirir: Sanki içimde yeniden bir kıvılcım yandı. Bu kıvılcım daha fazla enerji, daha yüksek motivasyon ve daha doğal bir istek olarak kendini gösterir. Klinikte takip ettiğim birçok hastada benzer sonuçlar gördüm. Özellikle elli beş yaş üzeri erkeklerde düzenli zencefil kullanımının hem hareketliliği hem yaşam enerjisini belirgin şekilde artırdığını gözlemliyorum. Karışımımız için yarım çay kaşığı taze rendelenmiş zencefil ya da kaliteli bir toz formu yeterlidir. Az miktarla bile güçlü bir etki sağlayabilen nadir bitkilerden biridir. Şimdi karışımımızın belki de en önemli parçası olan dördüncü bileşene geçelim. Dördüncü malzeme zerdeçal ve karabiberin güçlü iltihap söndürücü etkisi. Şimdi geldik karışımımızın en özel parçalarından birine. Mutfağınızda renginden dolayı hemen fark edilen o altın renkli baharat zerdeçal ve onun en yakın destekçisi olan karabiber. Zerdeçalın içindeki aktif madde kurkumin, doğadaki en güçlü doğal iltihap gidericilerden biridir. İltihap dediğimiz şey her zaman ağrıya neden olmaz. Bazen sessizce devam eder ve kendini hissettirmeden vücudun çalışma düzenini bozar. Erkeklerde düşük seviyeli bu iltihap, özellikle hormon üretim hücrelerini yoran görünmez bir yük gibidir. Tıpkı sürekli duman altındaki bir motorun giderek verim kaybetmesi gibi. Kurkumin bu görünmez yangını sakinleştiren doğal bir tamirci gibidir.
Hücrelerin üzerindeki baskıyı azaltır, üretim süreçlerinin daha düzenli işlemesine yardımcı olur. Ayrıca kan damarlarının sağlığını da desteklediği için dolaşım sistemi üzerinde çok olumlu etkiler sağlar. Fakat burada bilmeniz gereken önemli bir ayrıntı var. Zerdeçal tek başına bu etkiyi tam anlamıyla gösteremez. Çünkü kurkumin vücutta çok zor emilir. İşte bu nedenle karışımımıza mutlaka karabiber ekleriz. Karabiberin içindeki piperin maddesi kurkuminin emilimini katlayarak artırır. Öyle ki emilim oranı yüzde iki değil, yüzde iki bin artabilir. Bu yüzden zerdeçal ve karabiber her zaman birlikte kullanılmalıdır. Bu ikili yalnızca hormon sistemini desteklemekle kalmaz, eklem sağlığı, beyin fonksiyonları, damar esnekliği ve hatta ruh hali üzerinde bile gözle görülür etkiler sağlar. Pek çok erkek düzenli kullanım sonrası zihinsel açıklığın arttığını ve sabahları daha hafif bir hisle uyandığını söylemektedir. Karışımımız için yalnızca bir tutam zerdeçal ve çok az karabiber yeterlidir. Önemli olan her gün küçük ama düzenli bir destek sağlamasıdır. Şimdi bu dört malzemeyi bir araya getirip gece uygulayacağınız basit ritüeli anlatmaya geçelim. Beyefendiler, şimdi tüm bu anlattıklarımızı günlük yaşamınıza nasıl dahil edeceğinizi adım adım gösterme zamanı geldi. Aslında bu karışımı hazırlamak sandığınızdan çok daha kolaydır. Sadece birkaç dakika ayırmanız yeterlidir. Öncelikle bir yemek kaşığı kaliteli soğuk sıkım sızma zeytinyağı alın. Bu yağ karışımın temelini oluşturur. Çünkü hem vitaminlerin emilimini artırır hem de damar sağlığını destekler. Ardından bir diş sarımsağı ezin ve on dakika bekletin. Biraz önce anlattığım gibi bu kısa bekleme süresi alisinin tamamen aktif hale gelmesini sağlar. Daha sonra sarımsağı zeytinyağının içine ekleyin. Bir çay kaşığı taze limon suyu ilave edin. Bu küçük miktar bile karışımın genel etkisini güçlendirecek kadar değerlidir. Sonra yarım çay kaşığı kadar taze rendelenmiş ya da kaliteli toz zencefil ekleyin. Bu adım karışımın enerji verici etkisini artıracaktır. Son olarak bir tutam zerdeçal ve çok az karabiber ekleyip karışımı iyice karıştırın. İşte bu kadar. Bu karışımı doğrudan bir kaşıkla içebilirsiniz. Dilerseniz sebzelerin üzerine gezdirebilir ya da ekmek banarak da tüketebilirsiniz. Peki neden özellikle akşam saatlerinde? Çünkü erkek hormonlarının önemli bir kısmı gece uykusunda üretilir. Vücut dinlenirken bu malzemeler hem hücreleri besler hem de hormon sisteminin daha verimli çalışmasına zemin hazırlar.
Bu ritüeli düzenli olarak uyguladığınızda birkaç hafta içinde küçük ama anlamlı değişiklikler hissetmeye başlayabilirsiniz. Şimdi bu değişikliklerin nasıl geliştiğini birlikte inceleyelim. Bu karışımı kullandıkça vücudunuzda neler değişir? İlk iki haftadan on iki haftaya kadar görülen etkiler. Beyefendiler, bu doğal karışımı düzenli olarak kullanmaya başladığınızda vücudunuzun verdiği yanıt genellikle yavaş ama istikrarlı olur. İlk değişimler çoğu zaman hafif ve fark edilmesi kolaydır. İlk iki ya da üç hafta içinde birçok erkek daha dengeli bir enerjiye sahip olduğunu söyler. Sabahları uyanırken yaşanan ağırlığın azaldığını, gün boyu daha sakin bir ruh hali hissettiklerini dile getirirler. Uyku kalitesinde hafif bir iyileşme bile bu dönemde sık karşılaşılan bir etkidir. dört ila sekiz hafta arasında değişimler daha belirgin hale gelir. Bu süre içinde dolaşımın güçlendiğini hissetmek mümkündür. Merdiven çıkarken daha az yorulmak, yürüyüşlerde daha rahat nefes almak ya da gün içinde daha dayanıklı hissetmek sık rastlanan geri bildirimlerdir. Aynı zamanda birçok erkek bu dönemde cinsel isteğin daha doğal ve daha güçlü şekilde geri geldiğini söyler. sekiz ila on iki hafta arasında ise sistem genel olarak daha dengeli çalışmaya başlar. Damarların daha esnek hale gelmesiyle birlikte vücudun oksijen kullanımı artar. Bu da hem zihinsel açıklığı hem günlük enerjiyi olumlu yönde etkiler. Prostat bölgesindeki dolaşımın iyileşmesi de idrar akışının daha rahatlamasına yardımcı olabilir. Bu değişimler bir mucize değil, vücudunuzun düzenli destek aldığında verdiği doğal tepkilerdir. Şimdi en sık sorulan sorulara ve olası endişelere geçelim. Beyefendiler, bu karışımı kullanmaya başlamadan önce birçok kişinin aklında benzer sorular olur. Bu bölümde size en sık duyduğum soruları açıklıkla anlatmak istiyorum. İlk soru genelde şöyledir. Bu karışım ilaçlarımın yerine geçer mi? Hayır. Böyle bir amaç taşımaz. Bu doğal karışım damar sağlığını ve hormon sisteminizi destekler. Ancak tansiyon, kan sulandırıcı ya da cinsel fonksiyon ilaçlarının yerine geçmez. Bu ilaçları kullanıyorsanız doktorunuzun önerisi olmadan bırakmamalısınız. İkinci sık soru ise şudur. Kullandığım ilaçlarla etkileşir mi?
Genelde çoğu kişi için güvenlidir. Fakat sarımsağın ve zerdeçalın hafif kan sulandırıcı etkileri vardır. Bu nedenle özellikle varfarin gibi kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerin bu karışımı düzenli tüketmeden önce doktoruna danışması önemlidir. Aynı şekilde şeker ve tansiyon ilaçları kullananların da takip altında olması gerekir. Üçüncü soru ise tatla ilgilidir. Tadı ağır olmaz mı? Bazı beyefendiler başlangıçta sarımsak ve zencefilin keskin tadını yoğun hissedebilir. Bu durumda karışımı doğrudan içmek yerine sebzelerin üzerine gezdirebilir, et ya da balık yemeklerinde sos olarak kullanabilir veya ekmek banarak daha yumuşak bir tat elde edebilirsiniz. Önemli olan tadı değil, düzenliliği korumaktır. Son olarak şunu bilmenizi isterim. Bu karışım bir tedavi yerine geçmez. Fakat doğru uygulandığında vücudunuza sağlam bir temel destek sunar. Şimdi tüm bu etkileri güçlendiren yaşam alışkanlıklarına bakalım. Beyefendiler, biraz önce anlattığım doğal karışım elbette güçlü bir destektir. Fakat vücudun gerçek anlamda dengeye kavuşması için bazı temel alışkanlıkların da yerli yerinde olması gerekir. Bu alışkanlıklar hormon sisteminizin sessizce çalışan temel direkleri gibidir. İlki uykudur. Erkek hormonlarının en yoğun üretildiği zaman dilimi gece uykusunun derin kısmıdır. Bu nedenle mümkün olduğunca yedi ila sekiz saat düzenli uyku almak, hormon üretiminin sağlıklı sürdürülebilmesi için çok önemlidir. Yetersiz uyku yalnızca enerjinizi değil, dolaşımınızı ve ruh halinizi de etkiler. İkinci alışkanlık harekettir. Haftada üç kez yapılacak otuz dakikalık kuvvet egzersizleri, erkeklerde doğal testosteron üretimini destekleyen en etkili yöntemlerden biridir. Ağır sporlar yapmanıza gerek yoktur. Basit ağırlık çalışmaları bile vücudunuzu güçlü bir dengeye taşır. Üçüncü unsur stres yönetimidir. Günlük stres, kortizol seviyelerinin yükselmesine neden olur ve bu da testosteronun doğal olarak düşmesine yol açar. Kısa yürüyüşler, derin nefes egzersizleri ya da birkaç dakikalık meditasyon bile kortizolü düşürmeye yardımcı olur. Dördüncü temel alışkanlık ise su tüketimidir. Günde en az iki litre su içmek, dolaşımın sağlıklı çalışması ve hücrelerin yeterli besini alabilmesi için gereklidir. Bu dört alışkanlık hazırladığınız karışımın etkisini belirgin şekilde artırır. Beyefendiler, yıllar içinde birçok hastamdan aynı cümleyi duydum. Sanırım artık en güçlü dönemim geride kaldı. Ama size içtenlikle söylemek isterim ki bu düşünce gerçeği tam olarak yansıtmaz.
Vücudunuz hala yenilenme kapasitesine sahiptir. Sadece doğru desteği bekliyordur. Bu nedenle size küçük ama anlamlı bir davette bulunmak istiyorum. Hazırladığımız bu karışımı otuz gün boyunca düzenli olarak uygulayın. Akşam yemeğinizle birlikte kullanın. Ardından uyku düzeninize, günlük hareketinize ve su tüketiminize biraz daha dikkat edin. Bu süre vücudunuzun yeniden denge kurması için güçlü bir başlangıç oluşturacaktır. Pek çok erkek bu protokolü bir ay boyunca sürdürdüğünde enerjisinde, ruh halinde ve hatta özgüveninde fark edilir bir artış hissetmiştir. Değişim bazen küçük adımlarla başlar ve zamanla büyük bir dönüşüme dönüşür. Eğer bu video size fayda sağladıysa, paylaşmanız başka bir erkeğin de hayatını değiştirebilir. Deneyimlerinizi duymaktan da her zaman memnuniyet duyarım. Bu yolculukta yanınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere.